Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en uygun fiyatlı kırmızı envanter videosuyla karşınızdayım. Videoya geçelim. Öncelikle Desert Eagle'la başlıyoruz. Serpent Strike tercih ettim. Fabrikadan yeni çıkmış, iki dolar civarında. Bu arada tip olarak çok beğendim. İşlemeleri vesaire çok uygun yani. Ve bayağı görüntü olarak tatlı bir kırmızı tonu var arkadaşlar. Daha böyle kırmızı eskitme gibi duruyor. Beğendim açıkçası. Devam. Sırada P iki yüz elli Red Tide var. Minimal Wear tercih ettim. üç dolar civarında fiyatı. Bu arada kırmızı envanter olduğu için arkadaşlar daha pahalı normal envanterlere kıyasla, bilginiz olsun. Olabildiğince uyguna kaçmaya çalıştım tabii ki. Çok güzel duruyor. Yani kırmızı beyaz, tam kırmızı değil ama hani sonuç olarak bir kırmızıya yatkın olduğu için aldım bunu da, tatlı duruyor. Ve Glock on sekiz Candy Apple. Minimal Wear tercih ettim, yetmiş cent civarında. Kıpkırmızı, tam aradığımız skin olabilir. Kırmızılığı çok canlı fakat çok sade bir skin olduğu için çok da beğenmiyorum yani, bilginiz olsun. U S P S Check Engine. Fabrikadan yeni çıkmış tercih ettim. yetmiş beş cent civarında, çok tatlı görünüyor. İstediğimiz bir kırmızı tonu. Ne çok cıvık ne çok soluk bir kırmızı. Tam istediğimiz ayar. Tec nine Isaac. Bu yıllardır olan bir skin zaten, bunu bilen bilir. Benim ilk skinlerimden bir tanesidir bu arada. Çok güzel, tatlı duruyor. Fakat eskidi artık ve çok fazla işlemesi olmadığı için çok beğendiğim bir skin değil. Ama tatlıdır yani. beş yedi Urban Hazard. Elimde gördüğünüz gibi çok tatlı duruyor. Canlı bir kırmızısı var. Tam kırmızı envanter için ideal. Çift Beretta Panter var sırada. Buna bayıldım. Yani kırmızıyla siyahın uyumunu zaten tartışmaya gerek yok. Fabrikadan yeni çıkmış. iki dolar civarında fiyatı. Çok tatlı duruyor. Tam kırmızı envanter için birebir yapılmış gibi adeta. Yani tatlı, alabilirsiniz. R sekiz Revolver Crimson Web. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Minimal Wear otuz cent. Güzel. P iki bin Imperial otuz cent civarında, fabrikadan yeni çıkmış. Harika duruyor. Ben bu tonu çok seviyorum bu arada. Hani böyle eskitme gibi olan tonlar çok hoşuma gidiyor benim. Hafif böyle hafif, çok az olacak. C Z yetmiş beş Crimson Web. Crimson Web zaten hani bu envanterde olmaması imkansız. Yani kırmızı bir envanter diziyorsak kesinlikle Crimson Web olmalı. Minimal Wear bir dolar yirmi cent civarında fiyatları. Videoya geçmeden önce size hesap nokta com nokta tr'den biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle C S oynayanlar için müthiş bir haberim var. Site içindeki tüm C S ürünlerinde yüzde sıfır komisyon var. Yani eşyanı satarken kesinti derdi yok. Ayrıca her hafta yenilenen ve tamamen ücretsiz çekilişler var. Şansını denemek isteyen herkes sadece bir tıkla bu çekilişlere katılabiliyor. Daha da güzeli tüm oyunlar için en uygun fiyatlı ürünler hesap nokta com nokta tr'de. Buna ek olarak yedi yirmi dört aktif canlı desteği mevcut. Hemen göz atmak istersen linkim açıklama kısmında. O zaman videoya geçelim. S G beş yüz elli üç Integral Field Tested tercih ettim. altı dolar civarında. Çok kırmızı değil ama hani kırmızı envanter dizimiz için kırmızıya ne kadar yakın olursa bizim için o kadar iyi oluyor bildiğiniz gibi. Ben beğendim yani şahsen ama kırmızı bir envanterde hani bu olmasa da olabilir. Opsiyonel tamamıyla. M dört A dört Evil Daimyo. Az aşınmış tercih ettim. iki dolar civarında fiyatları, gayet tatlı duruyor. Çok hoş duruyor ve aradığımız skin zaten kırmızı envanter yani. M dört A bir S Night Terror. Fabrikadan yeni çıkmış tercih ettim. bir dolar civarında fiyatı. Yani siyah ağırlıklı duruyor ama karanlık bir teması var. Kırmızılık da gayet hoş görünüyor. Bu fiyata yani daha iyi bir yani hot rod falan alamayacağınız için haliyle daha iyisini bulamazsınız yani. Gayet güzel. M P yedi Blood Sport. Bu da tamamıyla hani envanterde kırmızı diye aldığım bir skin yani. Çok da güzel görünmüyor açıkçası. Çok beğendiğim bir skin değil. Field Tested bir dolar yirmi sent civarında. P doksan Ventrash. Arkadaşlar bu kırmızıya yönelik bir skin olduğu için ekledim. Özellikle belirteyim. Minimal Wear tercih ettim altmış sent civarında. Yani kırmızıya çalıyor biraz rengi, o yüzden tercih ettim. Hani kırmızı mı değil ama güzel duruyor. Gayet hoş, elde duruşuna bakabilirsiniz. Ve A W P arkadaşlar Redline tercih ettim. Buna mecburdum çünkü daha farklı bir kırmızı A W P skin'i yok. Field Tested kırk dolar civarında fiyatları. Redline zaten bilen bilir. Galil Connection fabrikadan yeni çıkmış, tercih ettim. bir dolar civarında fiyatları, gayet tatlı duruyor. Yani kırmızı aslında biraz önyargılıydım bu skin'i alırken ama elimde gördüğünüz gibi bence gayet güzel durdu. Hoş durdu yani. Save It Off Breaklight fabrikadan yeni çıkmış elli cent. Yani Save It Off oynamayın bence ama oynuyorsanız Exem oynayın. Ama oynuyorsanız da bunu alabilirsiniz. Yani kırmızı envanter için gayet yeterli. FAMAS Valence ile devam ediyoruz arkadaşlar. Field Tested tercih ettim. iki dolar civarında fiyatları. Harika duruyor. Yani hem kırmızı teması var hem siyahla beraber hani bütünleşmiş, çok güzel duruyor. Ben buna bayıldım. Mac'ten Candy Apple. Arkadaşlar bu skin aslında hani mükemmel, tam kırmızı falan ama fabrikadan yeni çıkmış, otuz beş cent bu arada. Ben bu skin'i çok beğenmiyorum. Sebebi ise çok cırtlak ve işlemesi yok. O yüzden yani kırmızı envanter için yalandan alabilirsiniz. M P dokuz Ruby Poison Dart. Fabrikadan yeni çıkmış, tercih ettim. iki dolar civarında harika bir skin. Yani çok fazla bir deseni yok. Çok fazla bir ekstrem olayı yok ama görüntü olarak cidden insanı tatmin ediyor. Kırmızı envanter içinde tam birebir olduğunu düşünüyorum. Bizon High Roller. Herhalde böyle okunuyor. Field Test'i tercih ettim. iki buçuk dolar civarında. Bizon oynamayın yani bence <laughs> ama oynuyorsanız da bu kırmızı envanter için harika. Yani detayları olsun, kartlar olsun, alttaki çipler olsun çok tatlı duruyor. Max yedi Insomnia. Bunun da bu arada işlemelerine bayıldım. Ya niye bilmiyorum, çok hoş duruyor. İşleme değil de deseni sebepsiz bir hoşuma gidiyor. Bilen bilir, Naruto'daki Akatsuki diye bir şey vardı. Bana onu hissettiriyor yani. Böyle bir Akatsuki gibi bir havası var skin'in. Fabrikadan yeni çıkmış yirmi beş sent civarında alabilirsiniz. Nova Candy Apple'la devam ediyoruz. Fabrikadan yeni çıkmış yirmi sent. Daha fazla yorum yapmak <laughs> istemiyorum. S S G Redstone'la devam ediyoruz arkadaşlar. Minimal Wear tercih ettim. altı dolar. Çok güzel duruyor. Yani tek renk olmasa şu rengin üstüne bir de işleme olsa harika olurmuş. Fakat bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Bu arada çıkartmayla da güzelleştirebilirsiniz bu skin'i. Ve son olarak Oto fabrikadan yeni çıkmış. Bunu almayın kanka. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.